Özür dileyeceksin anne.
Olmaz. Hayatta özür dilemem.
Eğer özür dilemezsen hayatın boyunca yaşayacağın mutsuzluğun sorumlusu sen olacaksın, sen.
Ama anneyle böyle konuşulmaz.
Peki evlada bu yapılır mı?
İyi ama anne de bu kadar ezilmez ki canım. Nedir benim bu talihim, bu kara bahtım, kara yazım?
Başka yolu yok, kararım kesin.
İyi be, iyi. Tamam. Hadi madem girelim de konuşalım. Üf.
Matmazel.
Aa.
Matmazel. Matmazel.
Aa.
Eşyaları yok.
Kaçırıldı mı acaba? Belki de ölmüştür.
Sevgili Altan, böylesi ikimiz için de daha iyi. Annenle aramızda kalmanı istemem. Beni arama, mutlu ol.
Olamaz. Olamaz.
Altan!
Matmazel! Matmazel gitmiş.
Nereye gitmiş?
Beni arama demiş.
Nasıl olmuş?
Ay sen merak etme kız hanım, ben sana daha iyi birini bulurum. Altan!
Aç değilim.
Ama Altan matmazel için yemen lazım.
Matmazel'den haber var mı küçük beyler?
Ya yok. Yok ama biz onun peşini bırakmayacağız. Yani bulacağız onu. Biz her yerde arıyoruz onu. Evet, izini ne kadar gizlemiş olursa olsun biz onu bulacağız. Rahat ol. Ama ye yani. Kaç ay oldu Matmazel'i bulamadık. Sen de gidiyorsun. Evet, herkes başka bir yerde olacak.
Bir parça su almaya geldim.
Ha biz ne hale düştük böyle? Perişan olduk.
Olmayacağız ya. Perişan olmayacağız. Bu gidişe bir dur demenin zamanı geldi.
Çok yalnızım.
Terk edilmiş bir zavallı.
Altan abi! Altan abi! Fatma Selim'i bulduk.
Ne? Ne dediniz? Matmazel mi?
Evet. Fatma Selim Fransa'da. Adresi de elimizde.
Ne? Ne?
Kaç aydır yıkanmıyorsun. Yani ten rengini yeni gördüm valla.
Matmazel'i buldum. Matmazel'i buldum küçük bey. Çok mutluyum.
Fransa'ya bilet aldım sizin için. Akşam Matmazel'in yanındasınız.
Uy. Ha ala bunu da haydi. Bavula koyarsınız.
Sağ ol Asuman abla. Hadi hadi. Hızlı olmamız lazım.
Matmazel'i buldum.
Memo, 3 gün sonra birlikteymişiz. Oley be!
Maşallah.
Ya babacığım o bu değil de skor 2-1 oldu, nasıl olacak? Dayısı lan bu sefer düşmedik lan offside'a. Attık lan golü bu sefer.